Şimdi neredeyiz? Maltepe'de Zoom'dayız. Çalışan bir arkadaşımız Gamze ile beraber işbirliği yaptık.
Bana doğru gelin lütfen.
Evrim Hoca var. O kendisi bir yüzme eğitmeni ve biz ona bir şaka yapacağız. Fazla da panik yapmayın, sizi kaybetmeyelim. <laughs> Şimdi bu şaka başka bir şaka. Çünkü görüntüsü belli, bir havuzun başındayız. Şimdi neredeyiz? Maltepe'de Zoom'dayız. E, bu arada Zoom'a teşekkür ediyorum çünkü bize e, bütün şakalarda yardımcı oluyor ve yerlerini açıyorlar. Başta Mustafa ve çalışanlar olarak. Çalışan bir arkadaşımız Gamze ile beraber ve diğer eğitmenlerle beraber işbirliği yaptık ve bu yedi katlı spor salonunun en haylaz ama en çok sevilen hocası Evrim Hoca var. O kendisi bir yüzme eğitmeni ve İstanbul'da da oldukça meşhur bir hocaymış. Ben bilmiyordum. Bunu da öğrenmiş oldum. Hasan Bey e, Evrim Hoca'nın öğrencisi. Yani ona birazdan ders vermeye gelecek. Ee, Hasan Bey, sizden istediğim şey olan biten olayların karşısında çok duyarsız kalmayın. Siz de böyle panik yapın. Ben kör olacağım. Gamze beni gezdiriyor olacak ve devamında neler olacak neler.
Kollar düz, kollarını uzat dümdüz. Bir dakika, hayır. Bir dakika. Affedersiniz. Şöyle alabilir miyim sizi? Sizi, siz buraya nasıl geldiniz?
Arabayla geldim.
Ya siz buraya spa'ya mı geldiniz? Tesisi gezmeye mi geldiniz?
Ben Gamze diye bir hanım beni gezdiriyordu.
Tamam, o bizim satış temsilcimiz. Bir dakika.
Ha, sattı beni yolda. Satış temsilcisi değil mi o?
Yok hayır, öyle bir şey yapmamıştım.
Ama üç kat gezdik.
Tamam, bir, bir dakika.
Sonra sattı beni.
Şey, sanırım görme engellisiniz değil mi? Ben size yardımcı olacağım.
Evet.
Bir dakika lütfen. Çok fazla hareket etmeyelim çünkü şu an havuz katındasınız. Ee, hani düşebilirsiniz havuza. Hani kötü şeyler oluşabilir bence. Yani birazcık kalalım sabit, olur mu?
Tamam.
Gamze Hanım!
Bunu bir ses daha duyuyorum. Birden var burada.
Gamze Hanım! Şey, evet ben şu an dersteyim. Özel dersim var. Gamze Hanım! Gamze Hanım!
Satış temsilcisi değil mi? Adı üstünde sattı beni zaten.
Yok, Gamze Hanım!
Gamze!
Ne çok titrek bir acayip bir sesiniz var ya, kulağım patlattın ya.
Şöyle alayım ben sizi. Tamam, böyle beraber geçelim mi şöyle?
Nereye?
Doğru, dümdüz gidin, dümdüz.
Ben tek mi gideceğim?
Siz bir dümdüz gidin, ben vereceğim birini size. Dümdüz gidin.
Tamam.
Gamze Hanım!
E bırakmayın beni ama gene kaybolmayayım.
Yok yok, tamam ben Yok, ben yüzme antrenörüyüm.
Siz de satış temsilcisi misiniz? Ha siz satmazsınız yani, tamam.
Yok yok.
Tamam.
Düz gidelim.
Ha geldi.
Gamze Hanım!
Efendim?
Ya bir bakar mısın?
Ay.
Allah.
Gamze Hanım.
Abi.
Mustafa Bey neredesiniz? Ay ben tesisi gezdiriyordum Mustafa Bey, birden kayboldu.
Gamze.
Sen mi sattın beni?
Özel dersteyim şu anda ve beyefendi havuza geliyor ve görme engelli.
Öyle mi? Çok özür dileriz. Ay evet biliyorum ya, ben arkamı dönmemle kayboldu hemen.
Tamam. Tamam, sen de şu anda.
İyisiniz.
Sen sen satış temsilcisisin değil mi?
Evet, evet.
Yine sat, yine satacak mısın beni?
Ay estağfurullah Mustafa Bey, olur mu? Buyurun, siz nasıl geldiniz bu alana ya?
Ne yapacağım ben şimdi? Yürümeye geldim.
Çok özür dilerim Evrim Hanım.
Burada havuz mu var şimdi?
Evet, havuz bölümümüz burası Mustafa Bey.
Ha.
Yani hangi Evrim Hanım var, yüzme hocamız, şu an özel dersi var.
Sen başka kimse var mı yanımızda? Ha.
Yani arkamı dönmemle kayboldunuz.
Yolu kaçırdım. Şimdi nereye gidiyoruz?
Tamam, böyle havuzu anlatayım isterseniz ben.
Ben havuza ne yapacağım gideceğim?
Evet evet, ben de merak etmeyin.
Tamam.
Tamamdır.
Özel dersteyim, bölemiyorum çünkü.
Onlar ne yapıyor şu an onlar orada?
Etmeyin. Şu an yüzme dersi veriliyor.
Ses buradan geliyor. Ha.
Burası havuz bölümümüz Mustafa Bey.
Ha.
Ee, üst katları gezdirdik. Ee, burada yüzme dersi veriyor Evrim hocamız.
Ha.
Siz böyle buyurun isterseniz.
Ha. Nereye gidiyoruz? Ben koluma girdim de nereye gidiyoruz?
Buyurun, ben sizi böyle hamam, savun oraları gezdireyim. Tesisimizin diğer bölümlerini gezdireyim beraber.
Hamama beraber mi gireceğiz?
Yok Mustafa Bey.
Ha ben tek gireceğim öyle mi?
<laughs> Evet, buyurun.
Peki. Yine sattı beni. Aha gene koluma girdi. Yine sattı beni. Hamama girecektik. Umutlandık. He. Adı üstünde pis satışçı. Sattı yine.
Beyefendi.
Efendim. Bura, burası biri çiş mi yaptı buraya? Ayaklarım mı ıslandı?
Gamze!
Ya bırak şu Gamze'yi, o beni hamama getireceğim diyor, satıyor.
Gamze Hanım!
Ya beni, beni ona emanet etme ne olursun.
Be beyefendi şöyle alın.
Satıyor sürekli çünkü.
Şimdi tekrardan. Evrim Hanım koşun. Aa!
Aman aman Mustafa Bey gelin böyle bana doğru gelin. Bana doğru gelin lütfen.
Sudan mı?
Gelin lütfen. Mustafa Bey iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Sen gene mi sattın beni?
Ay evet ya. Mustafa Bey nasıl kayboluyorsunuz?
Tuvalete gidiyorum dedim, görmedim.
Anlamıyorum ki.
Nasıl çıkıyorsun?
Buyurun.
Nasıl geliyorsun ya?
Ben anlamadım.
İyi misiniz? Çok su yuttunuz mu?
Ben anlamadım, yemin ederim ben anlamadım hiçbir şey ya.
Biraz yuttum.
Mustafa Bey iyi misiniz?
Allah aşkına dersteyim.
Evet ya.
Adam düşüyor havuza.
Ya Evrim Hanım arkamı dönmemle kayboluyor.
Kıyafetlerinin düştüğüne mi yanayım?
Evet.
Gözümün görmediğine mi yanayım? Ben bu neyle düştü? Yahu ben anlamadım hiçbir şey.
Evet.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ya?
Mustafa Bey iyi misiniz?
Sen bize dalga mı geçiyorsun ya?
Yani
Hasan Bey, gerçekten özür dilerim.
Siz iyi misiniz?
iyi misiniz? Su yuttunuz mu çok?
Biraz yuttum ama biraz daha su içmem lazım.
Evrim Hanım arkamı dönüyorum, Mustafa Bey yok. Anlamadım nasıl oluyor. Üç oldu.
Tamam beyefendi, iyi misin?
İyisiniz ama değil mi?
Üç oldu, gol oldu. Gözlüğüm göremiyor, gözlüğümü göremiyorum.
Aa gözlük yok.
Tamam veriyorum, bir dakika.
Tamam.
Cümleye bak, gözlüğümü göremiyorum.
Evrim Hanım hemen veriyor. Sakin olun.
Sen neredesin? Sen beni bırakma, beni tut sen.
Buradayım. Aa aman. Çok korkuttunuz ya.
Sen beni satma.
Çok korkuttunuz. Ben şöyle takayım ben size.
Gözlüğümü göremiyorum.
Aman Mustafa Bey, aman size bir şey olmasın. Hah, tamam. Oturalım mı şöyle, iyi misiniz? Evrim Hanım size şaka yaptık. <laughs> Mustafa Bey, Mustafa Karadeniz.
Abi insan. Evrim Hoca sana şaka. Anladın zaten.
<laughs>
Sen niye haberin yokmuş gibi davranıyorsun?
Ama bir tuhaflık olduğu belliydi değil mi? Anladınız mı?
yirmi bir yıldır bu işi yapıyorum ama böyle bir sahne ne yaşadım ne gördüm. Sesimiz duymayacak. Onun için yakın test mikrofonu Gamze'nin üzerinde saklı çünkü onu gömleğin içinde. E buradan da kameraya mikrofonsuz sesimiz anlaşılmayacak diye böyle bir arkadaşlar mikrofon verdi. Yalnız resim fena değil mi? Gamze bize birkaç tane fotoğraf çeker misin telefonla?
İşte diyorum ya, bütün saçmalıklar burada.
<laughs> Ya, ya yirmi bir yıldır bak ne diyorum.
Hani kafada bone yok. Kıyafetler var, sudayız. Benim başımı suya soktunuz. Bir şey söyleyeceğim, mesela ayakkabılarınız falan yok yani.
Ayakkabıları bilerek çıkarttım. Tabii.
Mantıklı. Eğer ayakkabılarla atlasaydınız havuza, aynen şu an yüz tonluk suyu değiştirmek zorunda kalırdım.
Buraya girsem sen bizi boğardın. Şimdi şu kareye ben hasta oldum ya, rüyamda gördüm. <laughs> Havuzun içinde kazaklanım yanımda.
Bir an önce çıkar mısınız artık?
Ve şu pozisyon, anons böyle. <laughs> Fotoğraf alabilir miyiz? Evrim gel.
Birkaç tane çek ama. Evrim Hoca tekrar senden özür diliyorum. Ama bütün burada çalışan tüm personelin işte bak öğrencinin Hasan Bey'in, Gamze'nin herkesin haberi var.
Aklınıza nereden?
Ha, kabinlere biz kameralarımızı yerleştirdik. Dedik Evrim Hoca'ya şöyle tatlı bir şaka yapalım. Agresif de yakışıyor dedikleri kadar var. Agresif olma.
Biraz fazla bağırdım Gamze. Özür dilerim. <laughs> Gamze nasıl bağırdım?
Az daha şöyle ışığa gel. Şimdi ben sana tekrar özür diliyorum. Hoş bir anı olarak kalacak sana. Bu haftaki şakamız da buydu arkadaşlar. Güzeldi, eğlenceliydi. Bence yani şu resim bile bana keyif verdi. Şakadan nasıl artık keyif alır? Haftaya yine başka bir şakayla geleceğim. Bu arada Evrimcim el sallamayı unutmayalım. Şöyle el sallayalım.